Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Tam da tahmin ettiğimiz gibi Baran ve Dilan film izlerken uyuyakalıyorlar ve yeni bölümde Dilan bir anda gözlerini açıyor. Muhtemelen Dilan Yıldıray'ın geldiğini hissetmiş olacak ki çok tedirgin ya da e, yine Baran'ın kollarında uyumuş olmanın vermiş olduğu utangaçlık yüzünden e, bu şekilde bir hareket yapıyor. Tabii e, Dilan'ın başı ağrıyor gibi ve e, Baran da e, başın mı döndü ne oldu diye tedirgin oluyor. E, sonrasında zaten Dilan yine utana sıkıla hemen kalkıp kahvaltı hazırlayacağım diyor. E, Dilan'ın hamile kalma olasılığı e, sıfır tabii e, ama Kanal yedi dizisi olduğu için acaba Dilan kızımız hamile kaldığını falan mı düşünüyor bilmiyorum ama e, hakikaten e, artık çiftimizin bir an önce yan yana yatmaları ve sezon finalinde Dilan'ın da hamile kalması gerektiğini düşünüyorum. Yeni sezonda da Dilan'ı, e, bebeğini gördüğümüz zaman çok mutlu olacağız arkadaşlar. Hatta biz önceki videolarımızda bebeğin ismi ne olsun diye sormuştuk sizlere. Çok da güzel bebek isimleri paylaşmıştınız. E, ne yazık ki Yıldıray e, birine bir şey yapacak dedik. Hatta Dilan'ı kaçırma ihtimalinden bahsettik. E, fakat Baran'la bir e, silahlı bir şekilde didişiyorlar ve silah patlıyor. Dileğimiz o ki Baran'a bir şey olmaması, Yıldıray'ın vurulması. Ancak Yıldıray vurulsa bu sefer de e, Yıldıray kan parası şeklinde işte e, ne bileyim hani e, nasıl derler e, bir şekilde haksızken haklı duruma düşecek, öyle söyleyeyim. E, ama bir şekilde Baran yine yolunu bulup Yıldıray'ı def etmeyi başaracaktır Sena'nın ve annesinin başından. Bizim takıldığımız nokta, sözüm ona ilk defa Baran koruma istedi ama nedense o korumalar yine bir işe yaramamış. E, bakın e, burada Sena ve Cihan konuşurken e, çok rahatlar. Yıldıray da muhtemelen o sıralarda konağın etrafında dolanıyor. Bu sahnede de e, Dilan'ın Baran'a aşık olduğunu anlamasını görüyoruz. Yani Baran'a aşık olduğunu hissediyor. Kalbi güm güm atıyor. Neler oluyor bana şeklinde kendi kendine söyleniyor ama aşıksın sen. Ee, buradan hani o aşıksın sen parçasını söylemek istiyoruz Dilan'a. Çünkü aşıksın. Ve inşallah gelecek bölümlerde ya Baran ya da Dilan e, bir şekilde aşkını itiraf edecek. Hatta biz Baran itiraf etmeli şeklinde yorumlamıştık. İşte Dilan da belki e, bir şeyler söyler. Kader abla zaten Dilan'a söyledi, sen aşıksın. Baran'a karşı e, olan bu davranışların aşkın belirtisi söyledi. İnşallah Dilan da Baran da artık birbirlerine ne kadar aşık olduklarını e, kendi kendilerine söylerler ve bu gururu, bu saçmalığı bırakırlar bir yere. E, muhtemelen zaten Baran'a bir şey olursa e, Dilan e, hemen aşkım diye üstüne atlayacaktır. Ya olmasa bile atlayacaktır. Bu arada e, Fırat ve Gül'le alakalı şöyle bir düşüncemiz var. Babasının Fırat'a mirastan feragat edeceksin diye e, getirdiği sözleşmeyi imzalamayacaktır e, Fırat ya da e, belki de direkt imzalar o sözleşmeyi. Ancak Gül'ün Fırat'la ilgili düşünceleri, daha doğrusu Kader abla Gül'e işte birkaç kere söyledi. Eğer bu şartlar altında değil de beş parasız olsaydınız yine birbirinizi sever miydiniz, kaçar mıydınız şeklinde bir şey söyledi. Fırat e, kesinlikle beş parasız da kalsa Gül'e aşık, Gül'ü çok seviyor ama Gül'ün Kader ablaya söylediklerinden sonra Fırat'ın da şekli değişecek. Hatta biz bahsetmiştik, Fırat ve Gül'ü ayırmaya çalışıyor senaristler. E, birbirlerine karşı e, sanki işte Gül para için Fırat'la birlikteymiş gibi yapacaklar. Ve bu şekilde ne yazık ki Derya'yı konağa sokacaklar. Sezon finalinden önce Derya'yı konakta görebiliriz. Yani bu Yıldıray meselesinden sonra e, Baran'ın şu anda Baran'ın başına bir şey geliyormuş gibi bir hava var ama sezon finalinde de Derya yüzünden Dilan'ın başına bir şeyler gelebilir. Bakalım neler olacak, yorumlar var, hemen yorumlara yer vereceğim. Azade Fırat'a bağırıyor. E, bunlar kız sevmek için Azade'den izin mi almalılar? Baran'la Dilan Azade'nin korkusundan birbirlerine seni seviyorum bile diyemiyorlar ne yazık ki. Sizce Baran mı vuruluyor? İnşallah o değildir. E, otuz altı yaş ne ki, Allah canınızı canınıza sağlık, ağzınıza sağlık, uzun ömürlü olun. Çok teşekkür ederim. Hepimiz inşallah sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler hepimiz için olsun. E, Baran'la Dilan artık evlensinler. Baran erkek, e, ilk önce o söylesin demiş bir arkadaşımız da. Lütfen Gül'le Fırat'ı ayırmayın, ne yazık ki ayıracaklar. Derya ile Hasan'ın evlenmesi muhteşem olurdu. Ah Baran, bu kızın aşkına acımadıkça bu kızı kaçıracaklar. Sen daha çok acı çekeceksin. Yıldıray ne zaman diziden ayrılacak? Yanlışlıkla Dilan kaçırılır, Baran da kurtarırken bıçaklanır. Ee, öyle olmadı ama Baran'a bir şeyler olacak gibi. Artık seviyorum desin, Dilan eziyet çekmesin. Küçük dizimen çok tatlıymış. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun güzel dilekleriniz için. Bu bölümden sonra itiraf bekliyoruz. Hayallerden çok gerçekler itiraf olsa, boşanma olmasa çok beklersiniz. Selamlar abi, oğlunuzun da sesini duyduk. Çok şirin, Allah saklasın. Analı babalı büyütsün. Çok teşekkür ederim. Allah sizin de evlatlarınızı bağışlasın. Dertlerini göstermesin. Şanslarını, bahtlarını açık etsin inşallah. Güzel abi, senin sesinin güzelliğine hayranım. Her gece senin güzel sesini bekliyorum. Azeri olarak seni çok seviyorum demiş. Çok teşekkür ederim. Çok naziksin. Senin kalbinin temizliği de e, her şeyden öte. Çok incesin. E, Sena'nın annesi anladı Dilan Baran'ın sevdiğini. Hala Dilan kendi kendine söyleniyor bana ne oluyor diye. Ne yazık ki öyle. Herkes anladı, bir Dilan anlamadı. Kış günlerinin birinde bir kişi gece yol gedirmiş. Soyuktan donmamak için sığınak arıyor. E, nihayet bir ev buluyor. Kapıya gidiyor. Kapı açılıyor. Arkadaşımız bir şeyler anlatmış ama devamını okuyamadım. Ee, İnşallah boşanmadan vazgeçerler. Merhaba, ben Azerbaycan'dan izliyorum. Çok güzel anlatıyorsun, ağzına sağlık.
Dilan'a bir şey olmasın lütfen. Baran Dilan aşkını itiraf etsin. Sena'nın annesi bile anladı. Bizimkiler hala anlamıyor. Görmek istediğimiz sahneler çok güzeldi. Çok güzel anlatıyorsun. Ağzına sağlık. Bugünkü bölümü çok beğendim. Keşke ayrılmasaydılar. Cihan değil de Dilan niye bağırıyor Baran Bey'e? Lütfen mutlu olsunlar. Boşanma olmasın. Ağzına sağlık. Çok iyi anlatıyorsun. Minik gülüşün çok tatlı. <laughs> Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkürler oğlunuza. Ee, neden hep Dilan kaçırılıyor? Dilan kaçırılmadı. Baran vurulacak gibi. Teşekkürler oğlunuza demiş başka bir arkadaşım da. Çok teşekkür ederim. Dizimen abi siz anlatıyorsunuz. Bakmaya ihtiyaç yok. Diziye bakarken yüreğimiz sıkılıyor ama böyle yorumlarla daha iyi. Yıldıray Dilan'ı kaçıracak. Baran Dilan'ı bulacak. Tam Dilan'ı kurtaracağı sırada Yıldıray'la aralarında arbede yaşanacak ve Baran bıçaklanacak. Sonra da Baran'ın Dilan'ı kaybetme korkusu. E, aynen dediğiniz gibi oldu. Baran hesap sorarken Dilan'ın Cihan'a yaptığını kafa hareketi kocamızdan neler de öğrenmiş. <laughs> Evet evet o da bizim de dikkatimizi çekti. Hanım ağalığa doğru ilerliyor. Dizimen siz söylemiştiniz Yıldıray'ın Dilan'ı kaçıracağını. Yorumlarınız doğru çıkıyor. Çok teşekkür ederim. İlla bir şey olacaktı çünkü. Ben Yıldıray Dilan'ı kaçırdıktan sonra Baran ve Dilan'ın aşklarını itiraf edeceklerini düşünüyorum. İnşallah öyle olacak. Selam, bu bölüm çok güzel olacağına inanıyorum Dizimen. Size de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim sizlere de. Merhaba, nasılsın abi? Çok teşekkür ediyorum size. İlk sahne rüya olmaz inşallah diyorum ama rüyaymış. Ne yazık ki öyleydi. Neden hep Dilan kaçırılıyor? Bu kızcağızın başı belada her zaman. Fırat'a helal olsun, adam gibi adam. Selam abi, yorumları okuyarak tiksindim diyorsun. Bizde de hıçkırdım derler. Çok saf, temiz kalbiniz var. Allah hep sizi güldürsün. <laughs> Çok teşekkür ederim, eksik olmayın. Dizimen nasıl da güzel söylüyordum. Baran ağamız dünden razı Dilan'la yatmaya. Selam, Baran Dilan birbirleri için ölürler ancak ikisi de çok inatçı ne yazık ki. Dizimen arkadaşımız çok teşekkürler. Güzel anlatıyorsunuz. Selam Dizimen, nasılsın? Bence Dilan'ı kaçıracaklar. Ondan sonra aşk itirafı olacak. Baran vurulacak ve aşk itirafı olacak. Azerbaycan'dan selamlar. Baran'la Cihan, Dilan ve Sena güzel e, demiş. E, diziyi senaristler mahvediyorlar. Dizimen ağzına sağlık. Sen söyle, ne söylüyorsan oluyor. Çok teşekkür ederim. Pislik Yıldıray Dilan'ı kaçıracak. Baran Ağa da kurtaracak. Hoş bulduk Dizimen. Ben de sizin yorumlarını bek- yorumlarınızı bekliyorum demiş. Gerçekten Baran ve Dilan çok şirinler. Selamlar herkese. Cihan ve Sena yüzünden Dilan'ın başı belaya girecek. Yazıyorum okumuyorsunuz demiş. Okuyorum. Ee, bak okuyorum şu anda. Jülide'nin babası Dilan'ı mı kaçıracak? E, Dilan'ımı mı kaçıracaklar? İran'dan yazmış arkadaşımız. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen paylaşın. Yeni videomda sizin de yorumlarınıza yer vereyim. Bugün oğlum yanımda değil. Ben sonlandıracağım videoyu. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.